Exchange Server Reputation konu başlığıyla giriş yapmış olduğumuz S M T P Gateway güvenlik çözümlerini konuşmaya devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde S M T P Gateway güvenlik çözümü nedir? Niçin kullanılması gerekmekte? Bunları cevaplamış ve örnek senaryoları da sizlere sunmuştuk. S M T P Gateway güvenlik çözümü gelen her bir ileti için göndericinin kimliğini, ileti içeriğini ve gönderici itibarını da belirlemekte ve bu bilgiler ve bizlerin belirlemiş olduğu kurallar sonrasında iletiyi içeriye almakta ya da kapı ağzında geri çevirmektedir. Yapmış olduğu bu görev, korumuş olduğu Microsoft Exchange Server için güvenliğini ve sürekliliğini sağlamaktadır. S M T P Gateway çözümü Exchange Server güvenliğini sağladığı gibi bunlara ek olarak kurum itibarını da korumakta, Exchange Server Reputation olarak bilinen Exchange Server saygınlığını ve şirket itibarını da korumaktadır. Yapmış olduğu bu itibar korumasını S M T P Gateway I P itibarı konu başlığında inceliyoruz. Merhaba, ben Fatih Karalioğlu. Pera Bilgi Sistemleri YouTube kanalına hoş geldiniz. S M T P Gateway çözümlerini incelediğimiz çalışmalarda her bir özelliğini masaya yatırmıştık. Bir S M T P Gateway gelen bir iletinin içeriği kadar gönderici doğrulamasını da yapmaktadır. Gönderici doğrulaması, iletiyi gönderen kurumun sahip olduğu M X kaydı, S P F kaydı doğrulaması, D I K I M ve D M A R C olarak bilinen kurum doğrulamalarını yapmaktadır. Bir Exchange Server kurulduktan sonra gerekli network izinleri verilirse dışarıya e-posta göndermek üzere tasarlanmıştır. Yani bizim bir kurumumuz var ve bu kurumun da bilinen genel bir ismi bulunmakta. Bizim şirketimiz üzerinden örnek verelim. Şirketimiz Pera ve pera nokta net nokta tr'den gelen her bir iletiyi bizim Exchange sunucularından gönderilmektedir. Şimdi bir senaryo üretelim. Senaryo için bir kişi ya da bu iş için geliştirilmiş bir uygulama. Bir Exchange Server kurdu ve kurmuş olduğu bu Exchange Server da dünyanın herhangi bir noktasında olabilir. L D S L bulutu ve mail sistemi.
Evde bile olabilir ki bu uygulamanın internete çıkması yeterlidir. Bu örneği Exchange Server için verdim ama üçüncü taraf bir e-posta sistemi de bu işlemi yapabilir. Günümüz güvenlik tehditleri o kadar gelişti ki bu senaryodaki tehdit için Exchange Server kurmasına bile gerek yok. Ufak bir yazılım bile bu kandırmayı gerçekleştirebilmekte. Kurulan bu e-posta sistemi ya da hangi altyapıyı kullanıyorsa kullansın, bizim, e, bizim Exchange Server'lardan bağımsız olarak sizlere mail gönderebilir. Ve hatta bu kurulan yalan gerçek e-posta altyapısında Fatih Karalioğlu diye bir hesap açıldıysa benim adıma bile sizlere mail gönderebilir. Bu bilinen bir zafiyettir ve bu zafiyet de çok kullanılmaktadır. Sadece e-posta sistemi olaraktan düşünmeyin. Gerçek olmayan Twitter hesapları, Instagram hesapları da bu senaryo için kabul görmektedir. Size gönderilen bu e-postanın benden ya da bizim Exchange serverlardan geldiğini nasıl doğrulayacaksınız? İşte bu doğrulama çözümleri S M T P Gateway güvenlik çözümlerinin yapmış olduğu M X doğrulaması, S P F doğrulaması, D I C M ve D M A R C olarak bilinen D N S tabanlı eşleştirmelerle çalışmaktadır. Kurulan ve gerçek olmayan mail sistemleri birebir benim adıma sizlere mail atıyor olsa bile benim adımı ve şirket domain bilgilerini gerçek olmayan e-posta sistemlerine tanımlıyor olsa bile yapamayacak, e, yapamayacakları tek bir şey var: benim isim doğrulamamdır. Bu isim doğrulaması da M X, S P F, D I C M ve D M A R C araçlarıyla yapılmakta ve bu kayıtlar da şirketin sahip olduğu ayrılmış I P adresine bağlanmaktadır. Her bir S M T P Gateway çözümü oluşturacak olduğunuz bu D N S kayıtları için D N S'e eklenmek üzere hazır duruma getirilmiş kayıtları oluşturulmakta ve sizler de D N S üzerine bu kayıtları oluşturarak şirketinizin doğruluğunu ve denetimini yapmaktasınız. Bir saldırganın benim adıma e-posta altyapısını kurmasını, gerçek olmayan Exchange Server kurmasını engelleyemem ama S M T P Gateway güvenlik çözümleriyle D N S eşleştirmesi yaparak sahip olduğum I P adresini doğrulayarak kendi e-posta altyapımın doğruluğunu, Exchange Server saygınlığını ve I P itibarını sizlere sağlayabilirim.
Bu özellik de Microsoft Exchange Server üzerinde bulunan ve dahili korumayı sağlayan Malware Protection özelliğinin yapamadığı bir başka S M T P Gateway güvenlik çözümüdür. Ben Fatih Karalioğlu, Pera Bilgi Sistemleri YouTube kanalında projelerimizi, projelerimizde kazanmış olduğumuz deneyimlerimizi, sektör özelinde oluşan yenilikleri paylaşmaya devam ediyoruz. Çalışmalarımızdan haber almak için bizi takip etmenizi, kanalımıza abone olmanızı, eğitim içeriklerimizi beğenmenizi ve de paylaşmanızı beklemekteyim. Hoşça kalın.